Selamünaleyküm arkadaşlar. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Güzel bir gün, güzel bir hava. Gördüğünüz gibi tabiat yeşermiş. Neredeyiz diye sorarsanız şu an MARMARA iki taraflarındayız. Yani Eriklice'den Şarköy'e doğru ilerliyoruz. Hoşköy'e kadar bisiklet turu yaptık. Dönüş yolundayız. Acelemiz yok, bizi koşturan yok. Öyle keyifli keyifli yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Evet, sağ tarafta MARMARA 2. MARMARA 1 nerede onu bilmiyorum ama MARMARA 2 burası. Bülent, MARMARA 2 neresi diye sorarlarsa burası. Sağ taraf. MARMARA 1'i bilmiyorum ama MARMARA 3'te zaten köprü başında.
Aynen.
4-5 zaten bildiğimiz yerler. Buradan benim takipçilerim var. Onlara selam olsun. Evet değerli arkadaşlar. Pırıl pırıl bir gün. Bayramın ikinci günü. Boş vakti olan, vaktini değerlendirmek isteyen ailesini, eşini, çoluğunu, çocuğunu alıp araçlarıyla buraya gelmişler. Sol tarafta ileride deniz boyunda işte mangal vesaire piknik, keyif yapıyorlar. Henüz deniz mevsimi tam olarak açılmadı ama ara ara denize girenleri de görmek mümkün. Evet, mangal yakmışlar. Keyif yapıyorlar, ne güzel.
Yol mıcır. Düzgün bir yol değil. Oradan yavaş ve dikkatli bir şekilde gitmek lazım.
Bak benim villa burada Hasan Bey.
Evet.
Çektin mi göster.
Çekiyorum be ya.
Nereye atışmaya mı geliyoruz ya?
At çiftliği.
Var mı abi?
Birkaç tane oluyordu eskiden.
Atırsızı var mı burada be?
<laughs> Olmaz mı be ya? Merhaba dayı. Sol taraf at çiftliği diye geçiyor. Yol bozuk ya, çok toz yapıyor ya. Atı bilmem ama inek pislik kokuları geliyor. Havuzlu Marmara'ya yaklaştık. Önümüzde Havuzlu Marmara var. Burası öyle geçiyor. İsmi farklı olabilir ama Şarköylü vatandaşlar burayı Havuzlu Marmara olarak biliyor.
Buraya kadar parke taş yapılmış. Bundan sonrası yani geldiğimiz yol yok. Buradan sonra parke taş, evet. Bozuk yoldan çıktık arkadaşlar.
Mesela burada şunu.
Burayı ne olarak biliyorsunuz siz?
Güzel yol.
Hayır, burası sağ taraf Havuzlu Marmara'da geçiyor.
Havuzlu Marmara.
Evet, burası Havuzlu Marmara'da geçiyor. Adres tarif edersen falan nerede falan diye Havuzlu Marmara'nın orası.
Sol taraf da aynı değil mi?
İşte öyle. Ne yapıyorsunuz gençler?
Ova mevki diyorlarmış buraya, öyle mi?
Evet. Havuzlu Marmara ya. Sağ tarafa bayağı bir yol gibi bir şey yapmışlar ama.
Bu kadarını yapmışlar.
Ya biraz komik değil mi? Buradan sonrası ne olacak?
En sıkıntılı yer burası işte biraz.
<laughs> Bozuk bir yol. Herhalde yetiştiremezler. Yaparlar belki. Biraz sezonunda. Parke taş falan. Dökün asfalt, olay bitsin. Parke taş da sıkıntılı bir şey.
Eko Bey. Let's go Eko Bey.
Arabası kapıdaysa budur.
Gelecek miydi? Gelecek miydi?
Ya bugün ne de yarın diyemiyorum ama bakayım bugün de geliyor. Onun emin değilim. Yarın kesin de. Bugün de olabilir.
Evet, Beyaz Balina'ya geldik.
Burada çok satılık ev görüyorum.
12 Nisan Cuma yarın Halk Pazarı kurulacağından Cumhuriyet Mahallesi, Dumlupınar Caddesi ve Süleyman Sırrı Caddesi'ne park etmiş araç sahiplerinin bugün içerisinde araçlarını kaldırması ve park edilmemesi önemli rica olunur. 12 Nisan Cuma yarın Halk Pazarı kurulacağından
Planlama yok.
O zaman gelmemiş.
Cumhuriyet Mahallesi, Dumlupınar Caddesi ve Süleyman Sırrı Caddesi'ne park etmiş araç sahiplerinin bugün içerisinde araçlarını kaldırması ve park edilmemesi önemli rica olunur.
Yok geldi de bu gelmiş. Yani yok.
Kaldırmazsa kaldırırlar gibi.
Evet, Beyaz Balina'dan Şarköy'e kadar bir video daha çekeriz arkadaşlar. Bunu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.